Kendi aralarında birlik ve kardeşlik bağlarını kuvvetlendirmeyenlerin yaşadıkları cemiyette huzur, refah, hak ve adalet görülmesi mümkün değildir. Sevgili Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, birbirinizle, birbirinize kin tutmayınız, birbirinizle hasetleşmeyiniz, birbirinizden arka düşüp, birbirinizden arka düşüp uzaklaşmayınız, yani uzak durmayınız. Ey Allah'ın kulları, birbirinize kardeşler olunuz. Bir Müslüman din kardeşini üç günden fazla terk etmesi, yani küs durması helal olmaz. Yine bir başka hadis-i şerifte de bize silah çeken bizden değildir. Bu arada vakit doldu. Namaz, bayram namazını tarif edeyim. O şekilde de dersimizi, dersimizi bitirmeye çalışalım inşallah. Bayram namazına niyet edilir. Bayram namazı cemaatle kılınan bir namazdır. Yani tek başına kılınmaz. Camide kılınır. Niyet ettim Allah rızası için bayram namazını, Ramazan bayramını kılmaya uydum hazır imamı veya imama diyerek ne yapar? Kişi niyet eder. Niyet ettikten sonra tekbir alır, ellerini bağlar, Sübhaneke'yi okur. Sübhaneke okuduktan sonra ard arda üç defa Allahu Ekber tekbir alır. Yani zevai tekbirleri, fazla tekbirler kılar. Allahu Ekber bırakılır. Allahu Ekber yanına bırakılır. Allahu Ekber. Ellerimizi bağlarız. İmam Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuduktan sonra rükû ve secdeler yapar. İkinci rekata kalkar. Aynı şekilde İmam Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuduktan sonra tekrar birinci rekatta olduğu gibi üç defa tekbir alır. Aynı şekilde Allahu Ekber, eller yana bırakılır. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dördüncü tekbir rükû tekbiridir. Allahu Ekber diyerek rükû ve secde yaptıktan sonra selamla bitirmiş oluyor namazı inşallah. Tabii ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki Ramazan ile Kurban Bayramı dışında müminlerin beş bayramı daha vardır buyurur. Bir, günah işlemede, işlemeden geçirdiği gün müminin bayramıdır. İkincisi, iman ile şehadet gelir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira ve estağfiruhu kesira. Subhane men la ilahe illa huve lehul esmâul husna. Elhamdülillahillezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil ard ve lehul hamdu fil âhire ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Ahmeduhu subhânehu enzelehu Kur'ânen arabiyya. Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîrâ ve sebbihuhu bukreten ve asîlâ. Eşhedü en lâ ilahe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Değerli müminler, rahmetiyle bizleri kuşatan Yüce Rabbimize şükürler olsun ki Ramazan bayramını sevinç ve huzur içerisinde kavuşmuş bulunuyoruz. Bir ay boyunca gücümüz yettiğince oruçlarımızı tutmaya, namazlarımızı kılmaya ve fakirleri ve düşkünleri gözetmeye çalıştık. İbadetlerle dolu olarak geçen bu mübarek ayda Allah'a karşı kulluk görevlerimizi yerine getirmenin mutluluğunu yaşadık. Şimdi hep beraber bayram, bayramın sevinç ve huzurunu yaşamak, yaşamaya çalışıyoruz. Değerli müminler, yüce dinimiz İslam, kardeşlik, birlik ve beraberlik, sevgi ve şefkat dinidir.
Ahlak ve fazilet, hak ve adalet, güven ve samimiyet dinidir. Bunun içindir ki dinimiz Müslümanların birbirleriyle uyumlu, kardeşçe yaşamalarını ister. Yüce Rabbimiz bu gerçeği Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyur, belirtir. Allah ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz, gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşleriniz arasını, arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin buyurmaktadır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurmaktadır. Birbirinizle ilgiyi kesmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinize kin beslemeyin, kıskanç olmayın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Müslümanın Müslüman kardeşine üç günden fazla dargın durması helal değildir. İki Müslüman birbirleriyle karşılaştıkları zaman birisi yüzünü şu tarafa çevirir, diğeri de öte tarafa çevirir. Halbuki bu iki Müslümanın hayırlısı önce selam verenindir, verendir buyurmakta, buyurmuştur. Buna göre Müslüman birbirleriyle birbiriyle ilişkisini koparmayan, küçük meseleleri büyüterek kalbinde kin, haset, kıskançlık ve kibir barındırmayan insan demektir. Değerli müminler, Ramazan bayramı milletçe birlik ve kardeşlik içinde bayramın coşkusunu yaşamak, sevinci ve kederi paylaşmak demektir. Öyleyse bu bayramda büyüklerimizi, annemizi, babamızı, yakınlarımızı, komşularımızı ve dostlarımızı ziyaret etmeye çalışalım. Bencilliği, kin ve nefreti içimizden söküp atalım. Dargınlıklara son verelim. Ramazan boyunca kazandığımız bu güzel, güzel alışkanlıkları da elimizden geldiğince sürdürmeye, vaz, vazgeçtiğimiz kötü huy ve davranışlardan da bir daha asla dönmemeye, o alışkanlıklara bir daha asla dönmemeye karar verelim. Bu duygularla Ramazan bayramını tebrik ediyor. Ülkemiz, milletimize ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblağ nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu teala ve tebâreke fil kelam, ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Aqulu kavli hâzâ ve estağfiru li ve lekum, feya fevzel mustağfirine tâibîne estağfirullah.
Bizden büyük yok.
Ha, herkes sırasını oynasın. Kıpırdamıyor mu? Allah razı olsun.
Onlara bir onlara ben veririm ki.
Ne yapacağız?
Evet.
Arkayı koru ha.
Bana bekleyeceksin.
Bayram mübarek olsun.
Söyler misin kaçıncı sıradayım? Bu bayram yüz kırk yedinci sıradayım.
Peki olmaz mı?
GÖKHAN buradan yap, buradan.
Foto Geko. Foto Geko. Kelle başı bir milyon ha ona göre. Ya ben sana dönüşün kim verecek?
Reklam yaptı.
He.
Ortak üzümleri mi çekiyorsun?
Yok abi. Herkesi.